Her türlü yakalarız. İsmini, cismini biliyoruz. Ama ya Ahuncu? Ya biz Ahuncu'yu nasıl yakalayacağız amirim?
Oğlum kafayı çalıştır. Kertenkeleyi yakaladık mı Akıncı'yı da yakalarız.
O nasıl olacak amirim?
Oğlum bunlar ortak değil mi? Ortak. Kertenkeleyi ne zaman yakalasak Akıncı gelip kurtarmıyor mu? Kesin ortak.
Doğru amirim. Olabilir.
Ya bu Akıncı beni niye kurtarır ben onu da anlayamadım yani. Beni tanıyan birisi mi? Bir türlü çözemedim. Allah'ım ya. Ya ben de ne diyorum Akıncı makıncı, başımda bir ton dert var. Semih'i kaçırdım, Ünsal peşimde. Öf! Akıncı'dan bana ne ya?
Toplan, toplan.
Hocam, siz hiç merak etmeyin. Ünsal komiser de sizin suçsuz olduğunuza inanacak.
Vallahi Hicabi. İnansa ne olacak ki yani? O yine bir şeyler bulur benim peşime düşmek için. Öyle inatçı bir şey yani.
Sessizce etrafı sarın. Hadi. Hadi. Geç. Levent. Kapı açılır açılmaz İçeri dalıyoruz, tamam mı?
Hayırdır ya? Kim bu saatte?
Bilmiyorum ki hocam.
Gizem'le Zehra bizi basmaya gelmiştir belki ha? Hı.
Ben bir bakayım hocam.
Ya bir bak bakayım.
Hicabi.
Ünsal abi?
Ünsal mı? Nereden çıktı bu ya?
Uyuşturucu ihbarı var. Evini arayacağız.
Ne uyuşturucusu Ünsal abi? Mümkün mü böyle bir şey Allah aşkına?
Oğlum ihbar var, ne yapalım? Yani evi aramamız lazım. Lan indir lan ellerini.
Ünsal abi benim uyuşturucuyla ne işim olur ya? Tövbe estağfurullah.
Ya amirim Hicabi bu Allah aşkına. Hicabi'nin evinde uyuşturucu olur mu? Hicabi'nin evinde tesbih olur, seccade olur, gül suyu olur yani. Uyuşturucu nereden çıktı? Bence ihbar asılsızdır. Biz gidelim.
Lan Levent biz de biliyoruz bunu. Hicabi'nin evi de yani ne yapalım? İhbar var, aramamız lazım. Ya Hicabi kusura bakma oğlum.
Peki Ünsal abi beni kim ihbar etti onu öğrenebilir miyim?
Oldu mu şimdi Hicabi? Ha? Oldu mu şimdi? Yani bunu sana söyleyemem ki ben. Hem ihbar edeni de tanımıyoruz zaten. Şimdi müsaadenle bakmam lazım.
Tonguç, sen de orada ağaç var, orada erok ye hadi.
Kim böyle bir ihbarda bulunabilir ki? Hay Allah'ım yarabbim. Eyvah. Ziya hocam yakalayacaklar.
Levent.
Heh.
Sen mutfağa bak.
Tamam abi. Ne oldu lan? Tutukladılar mı müezzini?
Polisler içeride patron. Uyuşturucuyu arıyorlar. Birazdan tutuklarlar.
İçeride de yok.
Ya Ünsal abi ne uyuşturucusu? Belli ki size biri asılsız bir ihbar vermiş.
Mutfakta da yok. Ya gidelim artık Hicabi'ye de çok ayıp oluyor.
Dur lan. Her tarafa bakmadık. Ya Hicabi kusura bakma oğlum. Yani biz kanun adamıyız. Yapılan her ihbarı değerlendirmek zorundayız.